Selamlar değerli arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz ürün duvardan duvara halı arkadaşlar. Mescit halısı özellikle mescitler için idealdir. Hem renkleri hem de keçe tabanlıdır. Isıyla izolasyonu vardır. Yumuşak bir halıdır. Oturduğunuzda dizlerinizi rahatsız etmeyecek bir halıdır. Özellikle şark köşesi gibi kullanılan arkadaşlar, o dizüstü oturulan yerler için idealdir. Salonlar için uygundur. Mutfaklara olur. İş yerlerine çok sağlıklı değildir ama yurt ve Kur'an kursu gibi alanlara idealdir arkadaşlar. Renkleri görüyorsunuz. Şöyle uzaktan da alalım. Senatör dediğimiz üründür arkadaşlar. Duvardan duvara polipropilen iplerle üretilmiş senatör ev halısı arkadaşlar ve yurt halısı.